Başlıyoruz. Adam da var ya direkt hiç beklemeden tazıyı koydu. Şimdi bu adamda kesin cehennem ejderi falan da vardır. O yüzden biraz korkuyorum ama köprüden tazı atacağım çünkü fişekçimizi korumamız lazım. Harbi cehennem ejderi varmış ya. Eyvah eyvah. Tazımız var ya çöp oldu. Ama benim için fişekçiyi korumak çok da önemliydi yani. Baksanıza fişekçiye. Bu adam niye müdahale etmiyor? Müdahale etmemeye devam edecekse fişekçi oyunun en iyi kartı olur. Bence Ründevini saldıralım madem. Bak bak fişekçiye bak. Köprüden basalım Ründevini. Madem tazıyla vuramayacağız. Sağdan da korumalar çünkü bayağı iksir kazandık fişekçiden. Yavru ejder kuleye vuruyor bakın. Yavru ejder bonuslu vuruyor. Mesela normalde bunu çok fazla göremezsiniz. Vay be. O değil de Ründevi var ya, hayatımıza çok hızlı girdi, çok hızlı çıktı. Bazı kartları böyle yapıyorlar. üç yüz iki canı kalmış, ben bu maçı buradan vermem. Onu da söyleyeyim, şansıma iyi deste denk geldi yani. Harflerle de tam tazı destesi yapılıyormuş. Şimdi havaya vuran üç kartımız var. Zehri sayarsak dört. Mega Minyon artı yavru ejder yapıp onları Ründevi'yle koruyabiliriz bence. Cehennem ejderi bırakır Mega Minyon'u. Evet. Ne olur ne olmaz zehir. Şimdi güvenemiyorum yani kartlarımıza. Aha, evrimin fişekçi de elimizde. Ya sen tazı oynuyorsun, karşı tarafa söylüyorum. Niye elinde oklar, alev topu falan yok? Niye fişekçime müdahale etmedi acaba? Köprüde kestim, balon basacağı belliydi evet. Bu bayağı önemliydi bu arada. Eğer burada erken müdahale etmeseydik, erken teşhis koymasaydık kesin balon kulemizi almıştı. Tekrar Ründevi. Ründevi'ni bu maçta üç defa attım ya. Normalde bu kadar atmazsın bence. Evet, koca çekiciyle vura vura kuleyi yıkacak. Kuleyi yıkan nadir ründevlerinden bir tanesi. Bu maçta nadir olan şeyler oluyor çok fazla. Şöyle fişekçiyle tazının arkasını da vuralım. Bir daha vur. Bravo. Harbi çok şanslıyım bu arada, onu da söyleyeyim. Ama işte bazı maçlarda böyle güzel deste çıkmayacak. Hatta çoğunda muhtemelen çıkmayacak çünkü fazla seçeneğim yoktu. Mesela R harfiyle Ründevi mi alayım, roket mi, ikisinin arasında kaldım. Başka bir şey yok çünkü. Evet arkadaşlar, tam gaz devam.